Dalga gibi. Er... <laughs> Ercan! Ha, girdik mi?
Bu düşüyor.
Girdik, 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 girdik.
Evet. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Yine çok ani bir giriş oldu bu Kerem yüzünden ama.
Keşke siz de geri cevap verseydiniz biz merhaba dediğimize.
Değil mi?
Merhaba.
Bir anda konuşalım.
Birden böyle merhaba üç kişiden. Neyse. Um, evet.
Bu akşam.
Setteyiz. Yani, okey tamam. Bu akşam.
Bu akşam.
Bu akşam dizimiz var.
Bu akşam çok güzel bir bölümümüz var.
kırk yedi dakika sonra on üçüncü bölüm. on üç değil mi? Değil mi?
on üç.
Artık biliyorum.
on üç, on üç.
Artık ne çektiğimizi biliyorum.
on üç ama işte önce özet. Sonra on üç.
Bir şey diyeceğim ya, bir dakika. Saçma bir müdahale etmem lazım. Ercan nerede ya?
Ercan nerede?
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Şu an Ercan bunu <laughs> inşallah görmüyorsundur.
Sorry. Ercan şu an izliyorsa what the fuck? Um, okay arkadaşlar. Uzun zamandır.
Efekan mı yazmış ya? Seni yerim. Seni çok özledim.
Okay. Neyse. Sağ ol Efekan. Burak.
Selam Burak.
O Burak değil, başka bir Burak. İki tane Burak var sette.
Yes. O Burak'la konuşmuyorum artık bu arada.
Ne haber Burak? İyi. Aa, bir dakika. Bir tutsana bana.
Hayır, benim karavanımda o.
Aa, fuck.
Evet.
Şey, şimdi neyse.
Evet, o hediyeyi göreceksin.
Bu akşam dizimiz var. Uzun zamandır karavandan live yapamadık. What the fuck is that? Ha, düğme değil mi? Şey, çikolata mı geldi?
Yok. O kadar çok çikolata yiyip.
Hani çok çikolata yiyor.
Ne ara bana döndü?
Hey.
Cümlemi kurarken algıladım ya. Ne ara bana döndü?
Bu arada şey demek istiyorum bak.
Hiç yemedim ben daha.
Yolladığınız çikolatalar bize geliyor.
Evet, teşekkür ederiz. Çiçekleriniz de geliyor.
Çiçekleriniz de geliyor, hediyeleriniz de ayrı geliyor.
Evet.
O yüzden hepinize çok teşekkür ederiz.
Böyle yoğunluktan hepinize cevap veremiyoruz.
Veremiyoruz.
Ama hepsini alıyoruz. Teşekkür ederiz.
Ama ben ben şunu demek istiyorum.
Hı.
Şşş.
<laughs>
Ee, orada kaç sahne hatırlıyorum.
Biliyordum zaten. Bir gün bu sorunun cevabını net alacağım ama. Niye hatırlıyorsun?
Yani güzel bir bölüm.
Hem de bir şey hatırlayacağız. Güzel mi?
Güzel bir bölüm. Ee, bayağı... Aa, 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 istemiyorum.
Aa, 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 sana baksana.
Sana baksınlar. Hayır. Gel.
Ya dursana.
Tamam, bir dakika bir dakika.
Tamam, ortada.
Resetliyorum. Tamam.
Tamam, ben buradayım zaten.
Hmm, okey. Ee, fucking harika bir bölüm. O yüzden izleyin, tamam mı? Yani başka bir şey demeyeceğim. Çok iyi bir bölüm. Ee, o yüzden lütfen izleyin yani, ne diyeyim size. İzleyin, eğleniyoruz. Güzel bir vakit geçiriyoruz. Güzel bir fucking bölüm. Hmm, efendim.
Evet Mehtap gel.
Gel, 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 gel.
Gel Mehtap. Gel gel gel.
Mehtap. Selam vermek ister misin birkaç kişiye?
Bölümü izlesinler.
Evet.
<laughs> Çok netti Mehtap.
Mehtap bizimle gece gündüz koşuşturuyor.
Ya.
Ee, Mehtap'ın en sevdiği kişi bu sette be- benim.
İzleyin.
Ya bu konuyu kaç kere
Değil mi?
Hayır, aslında iki kişi var.
konuşacağız?
Ama ben birinciyim.
Mehtap biri ben, diğeri Altan Hoca zaten.
Birin, bir ben, iki...
<laughs>
<laughs> Um, sete mi alacaksın?
Doğru söylüyor. Ya herkes Burak gibi değil. Bunu bir anla.
Bir dakika.
Herkes Burak gibi değil.
Burak, Burak müthiş bir insan.
Burak gibi değil. Burak başka. Burak hakkında konuşuruz sonra.
Şimdi e, biz geçen gün
Benim sevgim herkese yeter bu arada.
Ya seni yerim.
senin sevgin, senin sevgin herkesi dolduruyor. E, şimdi iddia hala devam ediyor.
Ne?
Onu unutmadık.
Ediyor ama korkmadığını düşünüyor da hep korkuyor bu arada. O yüzden ben kazanacağım. O kesin.
Hmm, no, ben de arkadaşlar.
O bende.
Ee,
Ya güven testi yap. <laughs> O konuya hiç
güven testi.
hatırlamıyor musun? Bir canlı yayında güven testinde konuşmuştuk.
Yok, çok sakat. Ee,
<laughs>
şimdi.
İstemedim. Neden bana güvenmedin mi? Tutamayacak mıyım seni?
Hmm, yok, güveniyorum.
O zaman kapatabiliriz bu canlı yayını. Gerek yok yani.
Hayır. Ee, tamam. Yapacağımız...
Geldik.
Okey.
Nilay Koradı. <laughs>
Tamam. Şimdi. Buydu değil mi?
Soru mu?
Sizi çok seviyorum. İddia ne? İddia ne? İddia birimiz bir öbürünü korkutacağız ve onu...
Korkan kişinin telefonunu alıp istediğimiz fotoğrafı koyma hakkımız var.
Yes. Ee, öyle bir şey demeyecek miydik? Öyle bir şey mi konuştuk?
Onun öyle şey vardı da öyle bir zamanımız yok şu an.
Var var var.
Yok.
Yok.
Ne? Set hazır mı?
Bak yok.
Evet, set.
Set hazır.
Arkadaşlar set hazır.
Evet.
Ee, ama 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 am, ama ama
Ve bizi bekliyorlar ve siz yeni bölümü izlerken biz çalışacağız. O yüzden siz yazın Twitter'da, biz okuyacağız. Ben okuyacağım. O okumayabilir. Evet. <laughs>
biz üç dakika sonra gideceğiz. O yüzden üç dakikamız daha var.
Tamam.
WhatsApp. Olur mu?
Üç dakika anlat işte o zaman.
Telsiz ver, telsiz.
Ben demedim valla ama <laughs> Kerem dedi.
Telsiz ver. Telsiz ver.
Bırak bırak.
Burak Burak ee, Burak Burak şu an ee, Hande Hanım nedense karavanından çıkmıyor.
Buna emin misin? Burak'la mı konuşuyorsun? Ben konuşmuyorum Burak'la hala.
O yüzden ben de çıkarmaya çalışıyorum.
<gasps>
Sete gelmiyor. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Bence biriniz gelin setten alın.
Hande Hanım yapmaz demezsen Burak seninle konuşmuyor, kesinleşiyor.
Okey. Şimdi. Ee,
Kerem neden bana sürekli bir şey söylüyorsun? Ben sana neler yaptığını anlatsam?
arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz.
Anlatayım mı? Serap abla başlayayım mı?
Bir gün, bir gün, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Başlıyorum o zaman ben. Kerem günlük <laughs>
Bu, bu çok önemli.
Çek
sete gelişinden
Bu çok önemli.
vermelisin.
itibaren. Hatta
Falan yapalım.
Bu çok...
gelmeyişinden önce sete gelmiyor Kerem.
Ne? Mümkün değil. Çünkü elli beş dakika hazırlığını bekliyoruz Hande Hanım'ın.
elli beş dakika değil.
<laughs> Yani konuşmak istiyorsan, bu bilgileri istiyorsanız elli beş dakikada hazırlanıyor.
Ben hazır Kerem'i bir buçuk saat bekliyorum.
Ne?
Evet.
Ne? Ne?
<laughs>
Ne?
Mümkün değil.
Mümkün. Neler mümkün?
Burak Burak. Hande Hanım seti terk etti. Ee, şimdi.
Buranın
Hepinizi
Burak <laughs> peki sağ ol ya.
yani çok seviyoruz.
Evet evet orada dursun.
We love all of you guys very much. Uh, women and men. Uh, ve o yüzden hepiniz harikasınız.
<laughs> Neden alıyorsun?
İyi ki varsınız. İyi ki bizi izliyorsunuz. Bu akşam yeni bölümümüz var. Ee, güzel şeyler var. Sürprizler var.
Bölüm sonu sürprizimiz varmış.
Bayağı...
Gördün mü?
Hı hı.
<laughs> Ne mi?
Unuttum. Bölüm sonu sürpriz var.
Var. Kesin var.
Bölüm sonu sürpriz var.
Full hayat sürprizlerle dolu.
Ve bu akşam ne varmış biliyor musun?
Ne?
Ee, Instagram'a özel bir video yayınlanacakmış.
YouTube'a.
YouTube mu Instagram? Instagram yazıyor.
YouTube. Ama bir dakika, o çok büyük bir sürpriz. Yani bölümü iz...
Ama yazıyor. Şu an paylaşıldı o.
Okey, bölümü izledikten sonra bayağı bomba bir sürpriz var.
Sürpriz var. Özel sahne sürprizi var.
Ee, ondan başka
Ondan başka güzel bir bölüm.
hepinizi çok seviyoruz.
Umarım seversiniz.
We love you. Ee, gördüğünüz gibi
Ama yazın mutlaka çünkü okuyacağım.
neyi okuyacaksın?
Sen tweetleri?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hepsini okuyacağız. Ee, ve sen kırmızı rujlu musun?
Evet, ben de bir tuhaf hissediyorum. <laughs>
<laughs> Şimdi fark ettim. Ee, öyle.
Sağ ol. <laughs> Bayağı tuhaf hissediyorum.
We love you all. We love you very much. Ee, son bir şey demek istiyordum. Unuttum ne diyeceğimi. Fuck. Ne diyecektim?
Bunu diyecektim ve kapatıyoruz şu an, tamam.
Okay.
Teşekkür ederiz.
Hepinizi çok seviyoruz.
Öpüyoruz.
Belki böyle bir sürpriz yaparız. Bölümün ortasında belki bir WhatsApp WhatsApp live yaparız bir daha.
Ama ben çift ekran izleyeceğim, olmaz.
Okay. Ya işte ben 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 WhatsApp WhatsApp live yapacağım.
İzlemek zorundayım. Sen yap, ben yapamam.
Bitire basıyoruz, değil mi?
Ben